Arkadaşlar merhaba. Matafilament ürün tanıtımı. Ürünümüzün adı Boffin Manyetik. elli sekiz adet elektronik devre elemanından oluşuyor. iki yüze yakın proje yapabiliyorsunuz. Nasıl yapıyoruz'a gelince e, manyetik plakası var. Gördüğünüz gibi ve manyetik devre elemanlarından oluşuyor elli sekiz adet. Bu devre elemanlarını plakanın üzerine yapıştırmanız yeterli oluyor. E, yapıştırarak istediğiniz devreyi kurabiliyorsunuz, elektronik devreyi. Bireysel tasarımda ya da STEM atölyelerinde kullanabilirsiniz. Tasarım beceri atölyelerinde e, elektronik devre kurulumunda çok elverişli olabileceğini düşünüyoruz. Çünkü lehimlemeyi ve kablolamayı ortadan kaldırdığını düşünüyoruz. Çok basit e, devreciliği, devre kurmayı ve e, programlamayı çok basite indirgediğini görüyoruz. E, zaten direkt kutusunda da, kapalı kutu geldiğinde de kutusunda bazı örnekler var. Hareket, e, ışık, mini bilgisayar ve ses gibi projelerle direkt başlayabilirsiniz. Ekstra zaten bununla ilgili online eğitimlerimiz mevcuttur ve kullanıcı desteği mevcuttur. E, videomuzu takip etmeye devam ederseniz bir sonraki videomuzda bununla, yani Boffin Manyetik'le yapılmış birkaç örnek paylaşacağız. Onları da e, takip etme ve görme şansınız olabilir. Temin için web sitemize bakabilirsiniz. Eğitim içerikleri ve e, diğer destekleyici materyaller için de bizden destek alabilirsiniz. Teşekkürler.